Adam fısıldadı: "Tanrım, konuş benimle." Ve bir kuş cıvıldadı ağaçta. Ama adam duymadı. Sonra adam bağırdı: "Tanrım, konuş benimle." Ve gökyüzünde bir şimşek çaktı. Ama adam dinlemedi onu. Adam etrafına bakındı ve "Tanrım, seni görmeme izin ver" dedi. Ve bir yıldız parladı gökyüzünde. Ama adam farkına varmadı. Ve yüksek yüksek sesle haykırdı: "Tanrım, bana bir mucize göster." Ve bir bebek doğdu bir yerlerde. Ama adam bunu bilemedi. Sonra çaresizlik içinde sızlandı. "Dokun bana Tanrım ve burada olduğunu anlamamı sağla ne olur." Bir kelebek kondu adamın omzuna ve adam kelebeği elinin tersiyle uzaklaştırdı. Halil Cibran.